Değerli arkadaşlar, yeni dersimize hoş geldiniz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin ve hepimizin üzerine olsun. Kıymetli dostlar, bu dersimizde yine i'rab örneklerine bakacağız. Önceki derslerimizde öğrenmiş olduğumuz i'rabın şekilleri vardı. Kelimenin bir cümle içerisindeki sonunun değişme, hareke açısından değişmesi i'raptı. İ'rabın mureb kısmına girdik. Mureb'den mebniyi tarif ettik. Bir takım örnekler verdik. Merfu, mensup, mecrur, meczum, bunları anlattıktan sonra bu konuların içerisinde bir takım farklı örnekler verdik. Şimdi o örneklere benzer şekilde ayet-i kerimelerden, güzel sözlerden, şiirlerden, farklı gündelik hayatta kullandığımız cümlelerden verilen bazı cümleler var bu kitapta. İşte bir tanesi de ayet-i kerime. Estağfirullah. Zâlikuma mimma allemeni Rabbi. Hemen ayet-i kerime. Bu Rabbimin bana öğrettiklerindendir. Yusuf suresi 37. ayet-i kerime. Buraya bakalım arkadaşlar. Evet, zalike ismu işaretin. İşaret ismi, ismi işaret. Mebniyun alel fethi. Fetha üzerine mebni. Nerede fetha üzerine mebni? Fi mahalli raf'i mübtedein. Zaliküme mübteda, yani zalik, buradaki zalik mübteda. İşte bu işaret ismi olan zaliküme, sana işaret ettiğim işte bu. Sana işaret ettiğim işte bu mübteda oluyor. Daha kelamın başı. Mübtedanın raf mahallinde. Yani i'rab raf burada. Fakat fetha üzerine mebni. İşaret ismi işaret. Zalike'yi bu şekilde açıkladık. Şimdi zaliku ma şeklinde. Zalike, zalike ne demek? Sana işaret ettiğim şu. Ama zalikuma küma, siz ikinize işaret ettiğim şu. Buradaki za esma işaret dedik. İşaret ismi. Evet, burada ma'nın elifi var. Lit tesniyeti, tesniyedir. Mebniyun ale sükun. Sükun üzerine mebnidir arkadaşlar. Min harfu cerrin. Harfi cerdir min. Mebniyun ale sükun. Sükun üzerine mebni. La mahalle lehu minel i'rabi. İrab'dan mahalli yok. Şimdi ismi işaret konusu biraz farklı bir konu. Bu konuyu anlatmak için za işaret ismi.
Zalik sana işaret ettiğim bir şey var ya, işte şu. Zalikuma siz ikinize işaret ettiğim şu şey, bir şeyi işaret ediyoruz. Zalikum siz üç ve daha çok kişiye karşı, yani size işaret ediyorum çoğul olarak karşımızda. Zalikünne karşımda siz çoğul dişil kadınlara işaret etmek, müenneslere işaret etmek için zalikünne, zalikuma, zalikum, zalikunne. Evet, işaret ismi farklı konu. Buna nahvi açıdan bakmak lazım. Evet, min harfi cer dedik. Ma ismu mevsul. Bakın min ma'daki min harfi cer, aslında bunun açılımı min ma, fakat şedde olmuş. Mim ma idgam yapılmış burada. Evet, ma ismin mevsulun, ismi mevsul mebniyun ale sükun, sükun üzerine mebni fi mahalli cerrin. Cer konumunda. Min ma, mimma. Alleme ni, alleme. Fi'lun mazin. Mazi fiildir. Mebniyun alel fethi. Fetha üzerine mebni. Şimdi allemeni bana öğretti. Burada alleme yuallimu ta'lim tef'il babından bu fiilin sonunda bir zamir var. Ne zamiri bu? Mensup muttasıl zamiri. Mef'ul zamiri. Fiile bitişmiş. Alleme öğretti. Kim? Hüve o. O öğretti. Tahtında bir hüve var. Kime öğretti? Allemeni bana öğretti. Evet, buradaki y nedir? Yani o nun y normalde mütekellim y'si. Fakat bu cümlede tutunması için bir nun ekleniyor oraya. Allemeni oluyor. Zamirun muttasilun, muttasıl zamir mebniyun ale sükuni, sükun üzerine mebni. Nerede? Fi mahallin nasbi mef'ulin bihi. Mef'ulun bihin nasb mahallinde. Yani işin kendisiyle yapıldığı şeyin nasb konumunda. Öğretme işi alleme, bir öğretme var. Öğretme işi var, talim var. Bu öğretme işi kimin üstünde cereyan ediyor? Ni, benim üzerimde. İşte mef'ulün bih oluyorum ben burada. Kim öğretti? Şimdi fail az önce hüve idi. Yani cümleyi böyle genel anlamda kuruyorduk. Şimdi ismi zahir geldi. Açık isim Rabbi dedik. Evet, o tahttaki fiilin altındaki hüve gitti. Rabbi, Rabbim öğretti. Failun merfuun, merfu bir fail. Faildir, merfudur. Ve alametu raf'ihi, raf alameti ez-zammetul mukadderatu, takdir edilen bir zammedir. Niçin arkadaşlar? Bisebebil münasebeti. Hani takdiri irabın kısımları vardı.
O kısımlardan bir tanesi de münasebet, yani uygunluk. Mütekellim yası bir isme bitiştiği zaman kendisinden önceki harfin harekesini de esre yapar demiştik. Derslerimizi düzenli bir şekilde takip ettiğimizde, kitaptan da not aldığımızda o detayı hemen orada göreceksiniz. Yani i'rabın takdiri kısmı 3 tane kısmı var demiştik. Onun bir tanesi münasebet. Ve huve muzafın, ayrıca Rab kelimesi muzaftır. Sondaki y mütekellim yası, yani aitlik y'si muzafın ileyhtir. Şimdi ona bakıyoruz. Evet, bu y nedir? Zamirun muttasilun, bitişik zamir, mebniyun ale sükuni. Zamir nasıl zamir? Mecrur muttasıl zamiri. Allemeni'deki zamir mensubu muttasıl ama Rabbi'deki mecrur muttasıl. Niye? Muzaf muzafın ileyh var. Ortada cer olunan bir isim var. Fi mahalli mudafin ileyhi, muzafun ileyhin mahallinde sükun üzere mebnidir bu zamir. Evet, geçtik. Yine başka bir ayet-i kerime, Müzzemmil suresi, Estağfirullah. Vezkur isme rabbike ve tebettel ileyhi tebtila. Rabbinin adını an ve bütün benliğinle ona yönel. Müzzemmil 8. Ayet-i kerimeleri açarak yerinden de bakabiliriz. Zekara yezkür Arapçada anmak, zikretmek, dile getirmek. Üzkür emri hazır, vav gelmiş. Baştaki hemze-i vasıldır. Sülasi mücerretlerin emri hazırındaki hemze, hemze-i vasıldır. Arada nahvi bilgi de verelim ki bilgilerimizi tazelemiş olalım. Fi'lu emrin, emir fiilidir. Mebniyun ale sükun. Sükun üzerine mebni arkadaşlar. Uzkur. Sükun üzerine mebni. Vel fa'ilu, fail ise damirun müstetirun. Gizli bir zamirdir. Takdiruhu, onun takdiri nedir gizlenmişi? Ente, sen. Üzkür, altında bir zamir var. Sen an, sen zikret, sen yad et şeklinde. Bunun altında unsur, yardım et. Kim? Ente, sen, tahtında zamir var. Neyi zikret, neyi an? İsme. Bakın mef'ulü bih geldi. Anma işinin kendisiyle yapıldığı isim, kişi. İsme Rabbike, Rabbinin ismini an. Mef'ulün bihi, mef'ulü bihtir, mensubun mensuptur ve alametu nasbihi, nasb alameti el fethatu zahiratu, açık fethadır. Nerede? Ala ahirihi, kelimenin sonunda. Ve huve muzafun. Ayrıca bu isim de muzaftır. Neye muzaftır? İsme Rabbike. Rabbike cümlesine muzaftır. Ayrıca Rab muzaf, ke muzafın ileyhtir. Önceki derslerimizde tetabu'i izafet dediğimiz, zincirleme isim tamlaması dediğimiz ifade vardı. Aynısı burada var. Vezkur, zikret, uzkur, zikret neyi? İsme Rabbike. Rabbinin, senin Rabbinin ismini. Muzaf, muzafın ileyh. Muzaf, muzafın ileyh diye devam ediyor.
Muzafun ileyh rabbike mecrurun mecrurdur ve alametu cerrihi el kesretu zahiratu, cer alameti açık olarak gelen kesredir. Bakın Rabbi B'deki ala ahirihi kelimenin sonunda ve huve muzafun. Ayrıca muzaftır. Kelimenin sonu Rab kelimesindeki kelimenin sonu B'dir. K değildir. O zamirdir. Onu birazdan işliyoruz hemen. Kef ise zamirun muttasilun mecrurun. Mecrur muttasıl zamiridir. Çünkü izafet olduğu için mecrur muttasıl zamiri. Allemeni, bir önceki örneğimizde allemeni dediğimiz fiil ve fail mef'ulde orada mef'ul konumda olduğu için zamir mensubu muttasıl. Burada da kef izafette olduğu için mecrur muttasıl. Darabtu, nasartu, ra'eytu, ben gördüm. Gördüm dediğimiz zaman orada tü var ya. Bu da faildir. Ne demek? Bitişik fiile bitişik merfu muttasıl zamiri. Zamirlerin kısımlarını bu şekilde kısmen görmüş olduk. Mebniyun alel fethi, fetha üzerine mebnidir. Nerede? Fi mahalli cerri mudafin ileyhi, muzaf ileyh olmak ile cer mahallinde. Kefte mahallen mecrur arkadaşlar. İrab bu. Evet, vav. Vav var burada. Devam ediyoruz. Vezkur isme rabbike ve tebettel. Harfi atfin, atıf harfi mebniyun alel fethi. Fetha üzerine mebnidir. La mahalle lehu minel i'rabi. İrab'da mahalli yoktur. Tebettel. Tebettele yetebettelu tebettülen. Tefaül babından. Betele kökü. Fi'lu emrin. Emir fiilidir. Mebniyun ale sükun. Sükun üzerine mebnidir. Vel fa'ilu. Fail zamirun. Zamirdir. Öyle zamir ki müstetirun gizli zamir takdiruhu ente. Bunun takdiri ise değerlendirmesi ise ente. Tebettel ente sen, sen yönel. Tebettel, tebettela, tebettelu, tebetteli, tebettela, tebettelne. Şimdi tebettela iki kişiye bu şekilde böyle bir hitapta bulunduğumuzda buradaki zamir bu emri hazırın altında gizlenen ente değil entüme oluyor. Tebettelu dediğimizde entüm. Tebetteli müfret müennes muhataba sen yönel dediğimiz zaman tahtında enti. Tebettela tebettelne olduğu zaman entünne oluyor. Tahtta altta gizlenen zamirler bu şekilde tegayyür ediyor, değişiyor, tebettül ediyor. Birisi diğerinin yerine gelerek bedel olmuş oluyor. Yani birbiri yerine geçiyorlar. İleyhi harfu cerrin ila, bakın ila'da harfi cer var. Mebniyun ale sükûni la mahalle lehu minel i'rabi. Harfi cer sükun üzerine mebnidir. İrab'da mahalli yoktur. Yeri yoktur. Evet, ileyhi'deki h zamiri bu nedir? İla harfi cerrine bitiştiği için zamirun muttasilun, yani zamirun mecrurun muttasilun. Mecrur muttasıl zamiridir. Çünkü izafetle gelen zamir de o şekilde olur.
Bu harfi cerden sonra gelen zamirdir. Bu örneklere bakın arkadaşlar. Bunların tarifleri ilgili infografikte, tabloda, formüller burada yazıyor. Oradan bakarak yerinden bulabilirsiniz. Zamirun muttasilun mebniyun alel kesri. Evet. Kesre üzerine mebnidir. Zamir muttasıl. Fi mahalli cerrin, cer konumunda olmakla. Tebtila. Ne demiştik? Mef'uller içerisinde herhangi bir kaydı olmayan cümlenin anlamını pekiştirmek için, türünü, sayısını belli etmek için gelen mef'uller mef'ulü mutlaktır. Mef'ulün bih işin kendisiyle yapıldığı mef'ul. Mef'ulün fih işin kendi üzerinde yapıldığı şey. Mef'ulün leh işin kendisi için yapıldığı şey. Mef'ulün ma'ah işin kendisiyle beraber kendisinin yoldaşlığında yapıldığı şey demektir. Mef'ulün mutlakun mensubun mensuptur ve alametu nasbihi nasb alameti el fethatu zahiratu açık fethadır ala ahirihi kelimenin sonunda. Evet. Vezkur isme rabbike ve tebettel ileyhi tebtila. Evet, şimdi arkadaşlar diğer örneğimize bakalım. Zehebu ve keenne şey'en lem yekun. Hiçbir şey olmamış gibi gittiler. Yani gittiler sanki hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmamış gibi gittiler. Zehebe, zehebe, zehebu, zehebe, yezhebu sülasi mücerred 3. baptan gelmekte. Fi'lün mazin, mazi bir fiildir. Mebniyün ale zammi, zamme üzerine mebnidir. Bakın bu çoğul olduğu için B harfinin üstünde ötre var. Normalde zehebe fiili mazi, müfret müzekker gayip olsaydı fetha üzerine mebni olacaktı. Ne diyecektik? Fi'lün mazin mebniyün alel fethi. Bu şekilde söyleyecektik. Ama müfret değil çoğul olduğu için burada cemi vavı var. Vav'dan dolayı makable ötre zaten. Harekeyle harf uyumu için zamme üzerine mebni diyoruz. Ve buradaki bakın zehebudaki anlatıyor. Vavul cemaati, çoğul vavı, cemaat topluluk vavı, çoğul vavı, zamirun muttasilun mebniyun ale sükun. Şimdi arkadaşlar bakın şuraya kulak verelim. Ra'eytu ben gördüm dediğimizde tü zamiri nedir burada? Faildir. Merfudur, fiile bitişiktir, muttasıldır. Peki zehebudaki vav nedir? Vavul cemaati, çoğul, topluluk vavıdır. Zamirun muttasilun mebniyun ale sükun. Sükun üzerine mebnidir. Fi mahalli raf'i failin. Fail konumunda sükun üzere mebnidir bu çoğul vavı dediğimiz vav. Ama zehebtu dediğimiz zaman fiil mazide oradaki tü nedir? Fail zamiridir. Fiile bitişiktir.
O da kendi çerçevesinde mebniliği haizdir. Fail makamında mebnidir. Evet. Vev, vav, vavul haliye. Şimdi ne dedik? Zehebu dedik. Ve keenne şeyen. Sanki hiçbir şey lem yekün olmadı. Bu da vavul haliye. Hal vav. Yani siz bir konuyu anlatırken, bir konunun durumundan bahsederken, halini anlatırken o cümle ile hal cümlesi, bakın ve keenne şeyen lem yekün bu hal cümlesidir. Bu cümleyle şu zehebuyu arayı bağlayacağız ya, bir rabıta gibi, arada bir bağ gibi birbirine bağlıyor bunları. Evet, ne dedik? Haliye vavı mebniyun ale sükun, sükun üzerine mebnidir. La mahalle lehu minel i'rabi. Keenne harfu teşbihin, teşbih harfi, benzetme edatıdır keenne. Mebniyun alel fethi, fetha üzerine mebnidir. La mahalle lehu minel i'rabi. İrab'dan mahalli yoktur. Şey'en. Şey'en nedir? İsmu keenne. Arkadaşlar keenne neydi? İnne ve kardeşlerine bakalım. İnne, enne, keenne, lakinne, leyte, lealle, illa, la. İnne, enne, keenne. Ne dedik bu harflere? Aslında bu harflerin diğer isimleri hurufu müşebbehe bil fiil demek. Fiile benzeyen harfler. İnne ve ahavatuha ama innenin kardeşleri ama diğer ismi de el huruful müşebbehetu bil fiil. Yani harfler. Neden? Neden böyle söyleniyor? Çünkü bu inne ve ahavatuha'nın diğer ismi el huruful müşebbehetu bil fiil. Fiile benzeyen harf. İsmu keenne. Keenne'nin ismi. Keenne'de ne var? Teşbih var. Benzetmek var. Peki ne yapmış? Şey'eni isim almış. İnne gibi nasb etmiş. Lem yekünü de cümle olarak haber almış. Mahallen raf etmiş. Yani inneke kaimun, sen ayaktasın derken orada kefi mahallen nasb ediyor. İnne, inne şey'en diyelim. Şüphesiz ki bir şey lem yekün olmadı. O da onun haber olmuş oluyor. Şimdi burada neden hurufu müşebbehe bil fiil diyoruz bunlara? Kendi bünyelerinde bir anlam barındırıyor. İnne ile enne mesela tahkik anlamı barındırır. Gerçekten şüphesiz anlamı. Keenne de benzetme anlamı. Şebbehe, üşebbihu. Keenne dediğim zaman ben üşebbihu, benzetiyorum demek istiyorum. Evet. Harfu teşbihin mebniyun alel fethi la mahalle lehu minel i'rabi. Şey'en ismu keenne, keennenin ismi mensubun, mensuptur ve alametu nasbihi el fethatu zahiretu ala ahirihi. Nasb alameti kelimenin sonundaki zahir, açık gelen fethadır.
Evet, lem harfu nefyin ve cezmin. Nefi ve cezim harfidir. Cehdi mutlak diyoruz. Fiili mazi anlamı katar, muzariye eklenir. Emsileyi muhtelifede 24 tane kalıp içerisinde nasara yansuru nasran fehuve nasirun ve zâke mansurun lem yansur. Cehdi mutlak. Bu nedir? Cehdi mutlak nefi ve cezim harfidir. Yani fiili muzariye dahil olur. Onun anlamını olumsuza çevirir. Sonunu cezmeder, manasını fiili maziye döndürür. İşte böyle bir harfu lem harfi. Mebniyün ale sükuni, sükun üzerine mebnidir. La mahalle lehu minel i'rabi, i'rabda mahalli yoktur. Yekün, kâne yekûnu, fi'lun muzari'un, muzari fiildir. Meczumun cezmedilmiştir. Ne ile? Bilem. Bakın lem ne dedik? Fiilin muzari cezmeder. Kâne yekûnu normalde yekûnu'dan sonra keften sonra vav geliyor. Fakat cezim olduğu için ortadaki illet harfi düşüyor. Nasıl ki önceki derslerimizde bakiye yebka, lem yebka nakıs bir fiildir. İllet harfi sonundadır fiilin. Orada lem nasıl fiili cezmettiğinde kelimenin sonundaki illet harfi düştüyse bu fiil de ecvef fiildir. Ortası boştur. İllet harfi ortadadır. Bunda da illet harfi düştüğü için kelime lem yekün olmuştur. Ve alametü cezmihi, cezim alameti es-sükûnü zahiru, açık sakinliktir. Ala ahirihi, kelimenin sonunda cezim var. Vel fa'ilu, fail ise zamirun mustetirun. Fail gizlenmiştir. Takdiru huve. Lem yekünün altında huve zamiri var. Çünkü her fiilin bir faili ihtiyacı var. Bu fail de burada zamir. Şimdi vel cümletül fiiliyetu arkadaşlar. Cümle-i fiiliye nedir burada? Lem yekün. Olmadı. Nerede peki bu cümleyi fiiliye hangi konumda değerlendirilir? Fi mahalli raf'i haberu keenne. Keenne'nin haberinin raf mahallinde. Şimdi keenne inne ve kardeşleriyle beraber aynı çerçevede değerlendirildiği için o da ismini nasb, haberini raf eder. Burada keenne şeyen ismini nasb etmiştir. Haberi ise bakın cümleye şuradan bakalım. Ke ve keenne, keenne burada ismini şeyen nasb etmiştir. Lem yekün ise onun haberidir. Fakat cümledir, cümle-i fiiliyedir. Haber olmakla mahallen merfudur. Fi mahalli raf'i haberu keenne şeklinde gelmiştir. Evet arkadaşlar, bu dersimizde de bu örneklere temas ettik. İnşallah bir sonraki dersimizde de kitabımızı bitireceğiz nasipse. Şimdi bu vermiş olduğumuz örnekler, üzerinde durduğumuz örnekler, açıklamasını yaptığımız bu örnekler, cümleler, ayet-i kerimeler, bunlar kitabın sonunda Kitapta boş bırakılmış sayfalarda da var. Sizler buraya bakarak, videolara bakarak o sayfalardaki boşlukları da test şeklinde kendinizi sınama amacıyla çalışabilirsiniz, bakabilirsiniz. Acaba öğrenebilmiş miyim? Bunun irabını yapabiliyor muyum, yapamıyor muyum? Hangi videoda nerede temas edilmişti? Bir daha oraya bakayım şeklinde böyle çalışabilirsiniz arkadaşlar. Ben çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Cenab-ı Hak hepinizden hepimizden razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.